Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Murat. Koridorda yürürken bir grup öğrenci dikkatimi çekti. Aralarında gülüşüp bana bakıyorlardı. Tam yanımdan geçerken içlerinden biri alaycı bir sesle laf attı. "Hey, saçlarına ne oldu senin? Annen mi kesti?" Yanındaki diğer çocuk da gülerek ona katıldı. Diğer öğrenciler dönüp bakıp gülüşmeye başladılar. Ne yapacağımı bilemeden hızla yürümeye devam ettim. Tam köşeyi dönerken birine çarptım ve birkaç adım geri çekildim. "Özür dilerim," dedim başımı kaldırmadan. "Önemli değil," dedi kız. "Yenisin sanırım." "Evet, annemin işleri yüzünden buraya taşındık," dedim. Gözlerim hala yerdeydi. Ama sonra istemsizce başımı kaldırdım ve göz göze geldik. İçimden sadece ne kadar güzel bir kız diye geçirdim. Tam o sırada arkamdan tanıdık bir ses geldi. "Burada ne yapıyorsun Ayça? Bu ezikle mi konuşuyorsun?" Başımı kaldırdım. Az önce bana laf atan çocuk yine karşımdaydı. Kalbim hızla atmaya başladı. Ayça'nın ifadesi bir anlığına değişti ama sessiz kaldı. Kusura bakma," dedim Ayça'ya ve hızlıca oradan uzaklaştım. O akşam yemek masasında sessizce oturuyordum. Annem bir süre bekledikten sonra sordu. "Okul nasıl geçti Murat?" "Fena değil," dedim ama yüzüm pek öyle demiyordu. Annem duraksadı. Yüzümdeki ifadeyi fark etmiş olmalı ki sesi yumuşak ama kararlı bir tonla devam etti. "Oğlum, bir sorun mu var? Neden böyle sessizsin?" Başımı kaldırmadan kestirip attım. "Yok anne, sorun yok." Ertesi gün okul sonrası şehrin sakin bir köşesinde gitar çalıyordum. Babamı kaybettikten sonra müzik benim için tek kaçış olmuştu. Hem duygularımı ifade edebildiğim bir yoldu, hem de anneme destek olmak için bazen sokaklarda çalıyordum. Gitar tellerine vurdukça içim biraz olsun rahatlıyordu. Tam o sırada tanıdık bir ses duyuldu. "Ne yapıyorsun burada? Dilenci misin?" Korhan yine karşımdaydı. Yanındaki Emir'le birlikte alaycı bakışlarla bana doğru yaklaştılar. Korhan telefonu çıkarıp fotoğrafımı çekti. "Bunu Instagram'a atarım. Herkes görsün. Dilenci Murat." <laughs> O an dona kaldım. Ne yapacağımı bilemedim ve kafamı öne eğdim. İçimde bir öfke dalgası yükseliyordu ama bir şey söylemedim. Korhan telefonu göstererek güldü ve oradan uzaklaştılar. Ertesi gün sınıfa girdiğimde sınıfın içi alaycı kahkahalarla doluydu. Korhan ve Emir beni gördüklerinde yine başladılar. "Dilenci Murat, Dilenci Murat." Maalesef Korhan Instagram'da gitar çalarken çektiği fotoğrafımı paylaşmıştı. Sınıftakilerin çoğu görmüş, gülüşüyordu. Onlara aldırmadan yerime oturdum. Öğle arasında masamın başında yalnız oturuyordum. Derken Ayça ve yanında en yakın arkadaşı Hilal yanıma geldiler. Ayça gözlerimin içine bakarak gülümsedi. "Gitar çaldığını gördüm, çok havalı," dedi. Bir an ne diyeceğimi bilemedim.
Şaşırmış bir halde "Gerçekten mi?" diye sordum. Sonra fark etmeden içimden geçenleri söyledim. Babam vefat ettikten sonra anneme maddi olarak yardımcı olmak için çalışıyorum. Ayça'nın gözlerinde bir ilgi kıvılcımı belirdi. "Ben de çalmayı çok istiyorum ama bir türlü başlayamadım," dedi. "Gerçekten mi?" dedim. "İstersen boş zamanlarında sana öğretebilirim." Tam bu sırada Korhan ve Emir yine belirdi. Korhan alaycı bir sesle "Kızlar, Dilenci Murat'la mı konuşuyorsunuz?" dedi. Sonra alaycı bir gülümsemeyle ekledi. "Hadi Ayça, sınıfa gidelim." Ayça bana bir an için özür diler gibi baktı. Ama hiçbir şey söylemeden Korhan'ın ardından gitmek zorunda kaldı. Hilal ise yerinden kıpırdamadı. Gözleri Korhan'ın arkasından giden Ayça'daydı. Sonra bana döndü. "Neden sessiz kalıyorsun Murat?" dedi. Sesi sakin ama kararlıydı. "Kendine güven. Onlara karşı çıkmalısın. Kimsenin seni küçümsemesine izin verme. Hakkını aramazsan hep böyle devam eder." Hilal'in bu sözleri beni derinden etkiledi. Ama bir an için bile olsa cesaret toplamak zordu. Yine de içimde bir şeylerin kıpırdadığını hissettim. Ders arasında Hilal Ayça'ya döndü ve kaşlarını çatmış bir halde sordu. "Niye hala bu Korhan'a katlanıyorsun Ayça? Senin ne kadar müzik sevdiğini biliyorum. Ama Korhan böyle şeyleri havalı bulmadığı için ondan gizlediğini de biliyorum." Ayça mahcup bir şekilde Hilal'e baktı. Cevap veremiyordu. Hilal ise ciddi bir ifadeyle devam etti. "Kendin olmalısın Ayça. Kimse için değişmemelisin." Ayça gözlerini kaçırdı ama yine de bir şey söylemedi. Sonraki teneffüste Hilal sınıfta telefonuyla hayvanlar hakkında bir belgesel izliyordu. Emir arkasından gelip sessizce ekrana baktı. "Oo, ben de belgesel izlemeyi çok seviyorum. Ne tatlı hayvanlar değil mi?" dedi. Hilal şaşkın bir şekilde ona döndü. "Senin böyle belgeseller izlediğini hiç düşünmemiştim," dedi. Emir hafifçe güldü. "İzliyorum ama" <laughs> diye başladı, sonra etrafına bakındı. Gözleri Korhan'ı arıyordu. "Korhan böyle şeyleri çok saçma buluyor. Hatta ezikçe olduğunu söylüyor. Ondan çekiniyorum." Hilal biraz düşünceli bir ifadeyle cevap verdi. "Saçmalama Emir. Belgesel izlemek sadece eğlenceli değil. Aynı zamanda dünyayı daha iyi anlamanın bir yolu. Farklı yerleri, hayvanları, kültürleri tanımak insana çok şey katar. Öğrendikçe kendini geliştirirsin. Hayata bakışın değişir. Bu bence dünyanın en değerli şeylerinden biri." Emir hafifçe gülümsedi. "Kesinlikle. Belki bir gün beraber izleriz." Diyecek oldu ki tam o sırada Korhan sınıfa girdi. "Emir, hadi gidiyoruz," dedi. Emir'e sert bir bakış attı. Emir hızla toparlanıp Korhan'ın peşine takıldı ve sınıftan çıkıp gittiler. Sonraki hafta Hilal'in doğum günü vardı. Sınıftaki herkesi evindeki partiye davet etti. Tabii ki beni de davet etti. Hatta doğum gününde gitar çalmamı rica etti.
Tabii ki seve seve, dedim gülümseyerek. Doğum gününe gideceğim için çok heyecanlıydım. Bu hem yeni arkadaşlarımın yanında kendimi daha rahat hissetmem hem de gitar çalarak biraz olsun içimdeki duyguları dışa vurabileceğim bir fırsattı. Ama başka bir sebepten de heyecanlıydım. Ayça da orada olacaktı. Fakat işin can sıkıcı yanı da vardı. Maalesef Korhan da davetliler arasındaydı. Parti günü geldi çattı. Hilal'in evinde elimde gitar, misafirlere müzik yapıyordum. Herkes benim çaldığım ritimlerle dans ediyor, eğleniyordu. Gözüm ara sıra Ayça'ya kayıyordu. O da dans ediyor ve bana gülümseyerek bakıyordu. Bu anın hiç bitmesini istemiyordum. Bir yandan Hilal ve Emir televizyonun başına geçmişlerdi. Sessizce bir belgesel izliyorlardı. Her şey yolunda gidiyordu. Ta ki Korhan partiye gelene kadar. Korhan, Emir'i Hilal'le belgesel izlerken görünce yüzünde bir alaycı ifade belirdi. Yanlarına gidip Emir'e alaycı bir şekilde seslendi. Gerçekten mi? Bu kadar ezik olamazsın. Parti evinde belgesel mi izlenir? Hilal sakin ama kararlı bir şekilde Korhan'a döndü. Partime geldiğin için hoş geldin Korhan ama lütfen kendi işine bak, dedi. Korhan Hilal'e aldırış etmeden odaya göz gezdirirken Ayça'nın benim çaldığım müzik eşliğinde eğlendiğini fark etti. Gözlerinde kıskançlıkla dolu bir öfke parladı. Hızla yanına gidip sert bir sesle Ayça'ya çıkıştı. Bu adamın çaldığı müzikle nasıl eğleniyorsun? Hemen benimle geliyorsun, dedi ve Ayça'yı kolundan tutup sürüklercesine odadan çıkardı. Bu sırada müziği bırakıp Ayça'nın ve Korhan'ın nerede olduklarını merak ederek etrafa bakmaya başladım. Onları mutfağın köşesinde tartışırken buldum. Bir an tereddüt ettim ama sonra aklıma bir fikir geldi. Bluetooth'la çalışan mikrofonumu sessizce Korhan'ın kazağının arkasına iliştirdim ve salona geri dönüp mikrofonun bağlı olduğu müzik sisteminin sesini sonuna kadar açtım. Salonda herkesin bakışları aniden dondu. Çünkü Korhan'ın sesi hoparlörlerden yankılanmaya başladı. Gördün mü Hilal'in yaptığı rezilliği? Doğum gününde belgesel açmış. Saf Emir de ona uyuyor. Doğum günü bitsin, hesap soracağım o ezik Emir'e. Ayrıca bir daha o ezik Murat'ın gitar çaldığı yerde bulunmayacaksın. Ona da gününü göstereceğim. Ayça'nın sesi duyuldu. Onlara böyle diyemezsin. Korhan hırsla devam etti. Derim işte, hepsi ezik. Bu partideki herkes ezik. Bunlarla mı takılacaksın? Hepsi aptal. Bir süre sonra Korhan ve Ayça salona geri döndü. Herkesin yüzünde şok ve hayal kırıklığı vardı. Tam o sırada Hilal karşılarına geçti ve sert bir sesle Korhan'a döndü. Senin gibi birinin eziklerin partisinde ne işi var? Korhan şaşkın bir halde ne diyeceğini bilemedi. Ne diyorsun Hilal? Ben kimseye ezik filan demedim, dedi panikle. Hilal soğukkanlı bir tavırla cevap verdi. Az önce herkes her şeyi duydu. Bize de, Emir'e de, Murat'a da ezik dedin. Murat herkese senin gerçek yüzünü gösterdi. Herkes gerçek yüzünü gördü. Korhan öfkeyle bana döndü. Demek ki her şey senin işinde ha?
Ama bu sefer sessiz kalmadım. İçimde bir şeyler değişmişti. Kendime olan güvenim geri gelmişti. Gözlerinin içine bakarak sert bir şekilde cevap verdim. Evet, herkes senin gerçek yüzünü gördü. Bu kadar eziğin olduğu bir partide senin işin yok. Kapı o tarafta. Korhan sinirden deliye döndü ama daha fazla konuşamadı. Ayça'ya dönüp "Kalk gidiyoruz buradan" diye emretti. Ayça ise ona dönüp kararlı bir sesle "Kusura bakma Korhan, ben ezik arkadaşlarımla kalacağım. Sana güle güle." Korhan ne yapacağını bilemeyen bir halde kıpkırmızı olmuştu. Öfkeyle bakıp hızlıca evden çıktı ve kapıyı çarpıp gitti. O günden sonra hayatım değişmeye başladı. Ayça ile daha sık görüşmeye başladık ve kısa bir süre sonra sevgili olduk. Emir ve Hilal de birbirlerine olan ilgilerini daha fazla saklayamadılar ve sonunda onlar da sevgili oldular. Anladık ki Korhan hepimizin önünde kocaman bir engelmiş. Bizi kendi istediği gibi kontrol etmeye çalışan bir duvar. Ama o duvarı yıktık. O gün bana çok önemli bir ders verdi. İnsan kim olduğunu asla başkalarının gözünden görmemeli. Eğer kendine güvenip seni küçük düşürmeye çalışan insanlara karşı durabilirsen kazanan her zaman sen olursun. Hayatta Korhan gibi insanlar hep karşımıza çıkacak. Onlar seni ezmeye çalışırken aslında kendi zayıflıklarını saklamaya çalışıyorlar. Bu arada Hikayem Burada kanalımıza abone olmayı ve desteklemeyi lütfen unutmayın. Bye.